Kanamalarda ilk yardım. Kanamalarda öncelikle direkt bası yöntemi uygulanır. Daha sonra kan durmadığı takdirde turnike uygulamasına geçilir. Turnike uygularken kanayan uzva değil, dört parmak yukarısına uygulanır. Uygulanan malzemenin çapı 8-10 santim genişliğinde olması gerekir. İnce ip gibi kesici olmaması gerekir. Kanamalarda müdahale. Turnike uygularken ara ara gevşetip dolaşımı dinlendirmek gerekir. Normalde her kanamada önce bası, sonra turnike uygulanır. Ancak fışkırır tarzda kanama durumlarında direkt turnike ve bası yöntemi aynı anda uygulanır. Kanayan bölge kalp seviyesinden yukarı kaldırılır, kanın akışını azaltmak amacıyla. Turnike uygulaması. Kanama çeşitleri. 1. Dış kanama. Kanın vücut dışına çıkmasıdır. Gözle görülebilir kanamalardır. 2. İç kanama. Gözle görülemeyen kanamalardır. İç kanama belirtileri. Fışkırır tarzda kusma varsa, kanlı idrar ya da kanlı dışkı varsa, halsizlik, baş dönmesi, mide bulantısı, uyuşma, bilinç kaybı, görsel problemler varsa iç kanama belirtilerine girmektedir. Beyin kanaması belirtileri. Kulaktan ve burundan sızıntı şeklinde kan gelmesi, şiddetli baş ve ense ağrısı, bilinç kaybı, bulantı, kusma, kol ve bacakta kuvvetsizlik, görme bozukluğu. Beyin kanaması nasıl anlaşılır? Kişinin gülümsemesini isteyin, yapamıyorsa felç. Kişinin çok basit bir cümle söylemesini istemek. Her iki kolunu birden kaldırmasını istemek. Dilini dışarı çıkarmasını istemek. Eğer dil yamulmuşsa bu da felç geçirdiğine işarettir. Beyin kanamasında müdahale nasıl yapılır? Öncelikle solunum rahatlatılmalı, yan pozisyona çevrilmelidir. Ağzındaki yabancı cisim, yiyecek, takma diş kontrolü yapılmalı, ağzını açıp dilinin geri kaçması önlenmelidir. Nabız kontrolü yapılmalı, ancak şah damarından yapılmalı, temel yaşam desteği sağlanmalıdır. İç kanama müdahalesi. Yaralının bilinci, ABC'si değerlendirilip kontrol edilir. Üzerini örterek ayakları 30 santim kaldırılır. Ağızdan yiyecek içecek asla verilmez. Tıbbi yardım istenir, 112 aranır. Senkop bayılma.
Geçici bilinç kaybıdır. Aniden ayağa kalkma, aşırı korku, aşırı stres, uzun süreli açlık, kapalı ortam, kirli hava, kan şekerinin düşmesi bayılmaya neden olur. Bayılmada belirtiler: bacaklarda uyuşma, gözlerde kararma, baş dönmesi, baygınlık, yere düşme, yüzde solgunluk, hızlı ve zayıf nabız bayılma belirtileridir. Bayılma müdahalesinde hasta sırt üstü yatırılır, ayakları 30 santim yükseltilir, sıkan giysileri gevşetilir, kendini iyi hissedene kadar dinlenmesi sağlanır.